O uçuş uçuş beyaz bir elbise giymektedir ve Littleton ormanının içinde süzülerek gider. Aa, tüyler ürpertici değil mi?
Evet, bahar bayramından sonra beyaz giyilmesi gerçekten bugüne kadar duyduğum en ürpertici şey.
Bu Pierce'ın hoşlandığı kişinin karşısında şaşırması gibi oldu. Kesinlikle çok ürkütücü.
Evet, İncili kız Polly'nin abisinin kızları etkilemeye çalışmasından bile çok daha ürkütücü. Telefonunu kaybetmekten veya biyoloji ödevinden zayıf almaktan bile çok çok daha ürkütücü bir şey.
Shani, bunu tekrar belirtmeme gerek yok değil mi? Hayaletler gerçek değildir.
<laughs> Evet, bu sadece uydurmaca. Aa! İncili kız! Aa!
Hikayemiz Littleton'da başlıyor. Madalyonu bulunca Polly küçülüyor. Hadi sen de bize katıl. Hadi gidelim Polly Pocket. Hiçbir rüya büyük değil, macera da küçük değil. Hadi sen de bize katıl, hepsini yapabilirsin. Bize katıl. Hadi gidelim Polly Pocket. Küçük gece.
Aa! Bu incili... Aa!
Hayır, bu sadece Philip.
Evet, bunu biliyordum.
Ah, Pierce'ın teraryumdan kaçtın yine ha? Ne zeki bir bukalemunsun.
Keşif yapmayı sevdiğini biliyorum ama Pierce'ın odasına geri dönmen gerek. Şimdi büyü.
Bütün hafta sonu bu üniformaya girmek zorunda olduğuma inanamıyorum.
İşte bu yüzden kampta elimizden geleni yapıp yavru kurt olmalıyız. Onların üniforması mor.
Oo, mor renk bana çok yakışıyor. Aslında ismim Leylak olmalıydı. <laughs> Anladınız mı? Hayır mı? Layla, leylak, mor leylak çiçek var ya. Ah, her neyse. Bu şey açık mı?
Tek yapmamız gereken yavru kurt rozetlerini kazanmak.
Ve tabii incili kızdan uzak durmak.
Umarım bunun için bir ödül vardır. Var olmayan bir şeyden uzak durmak gerçekten de hiç zor olmayacak. Jenny, sen hayaletlere inanıyor musun?
Varlıklarını kanıtlayan bir kanıt bulunmamaktadır.
Ama benim kuzenim Tori geçen yıl izci kampında incili kızı gördüğünü söylüyor.
Tori mi görmüş? O çok güzel giyiniyor. Eğer o bir hayaletlere inandığını söylüyorsa ben de öyle. Ne var? Sadece gerekenleri aldım. 3 şampuan, 4 saç kremi, 6 duş jeli.
Şunu dinle. Jenny, Layla'nın kampta kaç şampuana ihtiyacı var?
Hiç. Kız izci kampında duş bulunmamaktadır.
Aa, şimdi ben saçımı nasıl yıkayacağım? İyi ki yanıma fön makinesi ve saç maşası almışım.
Ve elektrik de yok tabii.
Aa, yeter, ben gidiyorum.
Gidemezsin. Bir yavru kurt arkadaşlarını asla bırakmaz. Bu yüzden gitmene izin veremeyiz.
Ah! Tori!
Merhaba Shani. Nasıl gidiyor?
Harika. Polly'nin incili kıza inanmaması dışında tabii. Onu gerçekten görmüş müydün?
Evet. Onu nasıl gördüğümü size anlatırdım ama bunu sadece çok cesur olan arkadaşlarıma anlatıyorum.
Ben cesurum. Biraz.
Bunları bir başkasına anlatmazdım ama sen benim kuzenimsin. İşte bu incili kızın sevdiği şeylerin bir listesi. Listedeki her şeyi toplayıp dolunayda bir akça ağaç korusuna koyarsanız size yanaşmaz.
<laughs> Dolunay bu gece.
Hı hı. Bol şans kuzen.
Rozetleri takmak için sabırsızlanıyorum.
Ve ben de Tori'nin verdiği listedeki şeyleri toplamak için sabırsızlanıyorum.
Ben sana yardım ederim. Jenny, bize hayal ürünü İncili Kız'ın hayal ürünü en sevdiği şeylerin neler olduğunu söyler misin? Jenny, orada mısın? Konuş benimle Jenny.
Evden çıkmadan şarj etmiş miydin?
Hayır, ben burada şarj edecektim. Burada elektrik yok tabii. Littleton'a döndüğümde görüşmek üzere Jenny.
Aha! Papatyayı bulduk ve 20 parça şey daha toplayacağız. Çocuk oyuncağı.
Oo, dağ esintisi, sabah spreyimi sıkma zamanı.
Burası bir kamp alanı, spa salonu değil. Ben sizin kamp danışmanınız Melissa Militant. Buraya rozet kazanmak için geldiniz. Öyleyse iş başına. İlk rozet tırmanma için olacak. Başlayın.
Emredersiniz danışman Militant.
Yanınıza sırt çantası veya eşya almak yasak. Kolaya kaçarak yavru kurt olamazsınız.
Peki ya bu? İncili kızın sevdiği şeyleri burada tutuyorum.
İncele kız. <laughs> Tabii ki onu yanına alabilirsin.
Jenny yok, sırt çantası yok. Sadece bir kavanoz dolusu garip şeyimiz mi var? Ah, izci kız kampı çok zormuş.
Layla, bunu yapabilirsin. Hadi.
Aa, ah, bekleyin. Ah.
Tırmanın!
Tırmanın, tırmanın!
Sanırım tırmanmamızı istiyor.
Şu filenin üstünde bulduğum nadir örümcek ağından bir parça alır almaz tırmanacağım.
İncili kızın sevdiği şeyler gerçekten de çok garip.
Cici, hepsi görüş alanımda. Anlaşıldı. Tamam. Hayır, bekle. Tamam, anlaşıldı. Tamam.
Mükemmel. Sonunda bu gece Polly'nin kolyesi benim olacak ve böylece tüm Littleton'ı küçük boy yapabileceğim. <laughs> Gwen, sakın onu gözünden ayırma.
Bana güvenmeyebilirsin. Bekle. Yani bana güvenebilirsin demek istemiştim. Ben sana güvenebilirim. Sen de bana güvenemi...
Oo.
Eğer yavru kurt olmak istiyorsan o halatlara sıkı tutunsan iyi olur.
Aa! Aa! Çamur banyosu. Rozet kazanmayacak olabilirim ama cildim gerçekten çok güzel olacak.
Eğer tırmanamıyorsan iple sallanmayı öğrensen iyi olur. Bunun nerede lazım olacağını hiç bilemezsin.
Bunu öğrenmenin bana ne faydası olabilir ki?
Bir halata tırmanma rozeti sana. Ve bir rozet de sana. Ve senin içinse rozet almak için kursu tamamlaman gerekir.
Evet, bu sene rozet modası yok zaten.
Olamaz.
Her neyse.
Rozet almana yardımcı olma zamanı geldi.
Eğer sihirli bir değneğin yoksa Polly, ben asla iyi bir kampçı olmam.
Küçülüp pratik yapacak bir yer bulabiliriz. Süper güç.
Kamp yerleşim planını incelerken şu ağaçların arka tarafında açık bir alan görmüştüm.
Oh!
Neler oluyor? Bu tuzağı da görseydin keşke.
Haritacılık kursunda bunu bildirmek için not alıyorum.
Aha! Fare tuzağıma bir şey takılmış.
Melisa bizi bulacak.
Ah, dağınık saç modayken kimin topuza ihtiyacı olsun ki?
Vay canına Layla, sen çok yeteneklisin.
Gözü bağlı dudak parlatıcısı sürmekten daha kolay.
Ne? Bu boş.
Dur, ne? Nereye kayboldular? Aa, patates kızartması.
Tamam Layla, bu papatyayı al ve ağaç tırmanma rozetini almayı dile.
Aa! Bu hafta sonunun bir an önce bitmesi çok daha iyi bir dilek olabilirdi.
Bu taş yığınının üzerinde kaya tırmanma rozeti seni bekliyor Layla.
Bu koca kayaya en sevdiğim ayakkabılarım takıldı. Doğa sporları ve ben puantiye ve ekoseli kumaş kadar uyumsuzuz. Asla yavru kurt olamayacağım.
Bu dokunaklı anı böldüğüm için üzgünüm ama hava kararıyor ve çakallara yem olmadan bir an önce kampa dönsek çok iyi olacak.
Şimdi büyü.
Buralarda bir yerlerde olmalı.
Polly şu anda ne yapıyor?
O bilirsin. Her zaman yaptığı şeyleri yapıyor.
Bana sadece onun planladığımız gibi buluşma noktasında olacağına söz ver.
Aha, tabii ki.
Eğer kamp aşçısı rozetini almak istiyorsanız bugüne kadar tattığım en güzel keki yapmanız gerekiyor ve bugüne kadar birçok lezzetli kek yediğimi hatırlatırım. Önce karıştırıyoruz.
Polly şu anda ne yapıyor?
İzinsiz giriş.
Lezzetli.
Lezzetli mi?
Yıldız rozeti istiyorsan takım yıldızlar hakkında bilgin olmalı.
O yıldızlar Yengeç Burcu'nun zodyak sembolü.
Onlar yengece hiç benzemiyor. Ah, takım yıldızlar çok karmaşık.
Onları gökyüzündeki bir elmas gibi hayal et.
Ah, elmas mı? Ah, bu oyunda çok iyiyimdir. Hangi kesim kaç karat?
İyi ki Layla'ya bir şey öğretme rozeti yok çünkü ikimiz de kazanamazdık.
<laughs> Ah hey! Layla, sen yuvarlak bir kayanın üzerinde uzanıyordun. İncili kızın görünmesi için ihtiyacımız olan son şey de buydu. <laughs> Tori buna çok şaşıracak.
Polly nerede dedim?
Ah, bu incili kız.
Hayal Gerçekmiş.
Buluşma zamanı geldi. Nerede olduğunu bulur bulmaz tabii ki.
Bize yaklaşıyor.
Koşun, Littleton pazarında her şey yarı fiyatına düşmüşçesine.
Hayaletler tuzak mı kurar? Sence bizi yiyecek mi?
Umarım hayır. Bu eşarp en kaliteli yünden ve el dokumasıdır.
Endişelenmeyin. Buradan nasıl çıkacağımızı biliyorum. Süper güç.
Bu ağın bu kadar sık dokunmuş olması dehşet verici.
<laughs> Görev tamamlandı Cici.
Gwen?
Ha! Hayaletlerin gerçek olmadığını biliyordum.
Ama maalesef kolyeyi zorla alıp tüm Littleton halkını küçültmek isteyen kötü kalpli insanlar bir gerçek.
<laughs> Şimdi seni ele geçirdim Polly Pocket.
Hey! Hemen bırak beni.
Eldivenler. Küçük boy olmana rağmen dişlerin hala sivri. Hoşça kal küçük Pocket. <laughs> Artık kasabaya dönüp kolyeyi amacımıza ulaşmak için kullanabiliriz. <laughs> Anne, tamam yeter.
Her şey çok güzel olacak.
Hey Thor!
Şu an bunun zamanı değil.
Ne? Tori neden hayalet gibi giyinmiş?
Evet, hem de hiç yakışmamış. Üstelik bu çok demode bir kostüm.
Bunu aklıma bile getirmek istemiyorum ama ya bu yavru kurtların bize oynadığı bir oyunsa, ya incili kız diye bir şey yoksa ve ya o Tori ise?
Bu kötü şakanın ben de hedefiyim. Ama ben onun kuzeniyim.
Shani, eğer bu doğruysa bununla sonra ilgileneceğiz. Şu anda kolyeyi geri almamız gerekiyor.
Unuttum gitti. İşimize bakalım. Gidelim hadi.
Shani ile ikimizin iz sürme rozeti olması çok iyi. Grisela'yı birazdan buluruz. Evet, belki de kendime biraz fazla güvendim.
İndirimden alınmış Chloe Parmesan ayakkabıları 42,5 numara. Grisela'nın ayak izini nerede görsem tanırım. Hadi şu ayak izlerini takip edelim.
Buradan çıkacağımız patika bu tarafta.
Doğru yol olduğundan emin misin Cici?
Sadece beni takip et. Çabuk!
No, GPS alıcım. Şimdi ne yapacağız?
Kamp ateşi yakıp marshmallow pişirelim mi?
Ah!
Nehir geçme kursuna henüz katılmamış olmamız çok kötü oldu.
Aa, tatlı kedicik.
Kaptan Koli babasından öğrendiğim kadarıyla bu kedi birazdan bize saldıracak.
Layla, işte bu.
Bunu başardık.
Aferin sana dağlar kızı.
Evet.
Evet.
Telefon olmadan yolu bulamıyorum. Gerçekten kaybolduk. Bir önerin var mı?
Evet.
Buradan çıkmak için bir öneri.
Tabii. Bu taraftan gidelim.
Muhtemelen daha iyi bir yol vardır. Aa!
İmdat!
İmdat!
Biraz daha sağa.
Tavşan sırtında gitmek gerçekten çok güzel. Islak ucuz ayakkabılar bu taraftan.
İmdat! Yardım edin! Hadi yardım edin!
Tamam, tamam. Eğer büyürsek yardım edebiliriz. Bana kolyeyi at.
Çok yakında ama yine de uzanamıyorum. Hayır.
Şimdi ne yapacağız? Orası benim için çok tehlikeli. Ben burada kalacağım. Burası güzel ve güvenli bir yer.
Hadi kızlar, onları kurtarmalıyız. Doğru olanın bu olduğunu biliyorsunuz.
Evet biliyoruz ama yine de bu riski azaltmıyor.
Pekala. Siz ikiniz burada bekleyin. Onlara ben yardım edeceğim.
Ah! Beni küçük boy yap ve buradan kurtar hadi.
Seni küçültmeden önce benim büyümem gerekiyor ve şundan hiç kuşkun olmasın. Şu anda büyümek çok kötü bir fikir.
Cici! O dal daha fazla ağırlık taşımayacak.
Ben buldum.
Bir şeyler yap.
Polly!
Seni dinliyorum.
Onlara nasıl yardım edeceğini ben buldum. Bunu büyüt.
Şimdi büyü Layla'nın eşarbı.
Moda dünyasının en önemli kurallarından biri de çok amaçlı aksesuarlar kullanmaktır. Shani, onu arkandaki büyük kayaya bağla ve sağlam olduğundan emin ol. Hadi tırmanalım.
Bekle! Ama kolyeyle buradan kaçıyorsunuz.
<laughs> Buna ne dersiniz? Tırmanmak gerçekten işe yarıyormuş.
Şimdi büyü.
Bizi buradan kurtaracaksın değil mi?
Bizler yavru kurt olmak üzere olan izcileriz ve ilkemiz hep birlikte olmaktır. Buna siz de dahilsiniz.
Bunu nasıl yapacağız?
Moda haftasında ot ve sarmaşıktan yapılmış harika bir kemer görmüştüm. Bu eğer Bodhi'nin işine yaradıysa bizim işimize de yarar.
Kurtulduk Cici.
Şimdi bizi kampa götürün. Kolyemi aldığına göre en azından böyle telafi edebilirsiniz.
Bu kolyenin benim olduğuna şüphe yok ve benim olmaya devam edecek. Bu yüzden yapılabilecek tek bir şey var. En çok ilk yardım rozetini seviyorum.
Ve sen ilk yardım rozetini gerçekten hak ettin.
Bekleyin! Bizi burada mı bırakacaksınız?
Endişelenme. Ben bu noktayı işaretledim. Sizi alması için birini göndereceğiz. Yön bulma konusunda ortalama birine göre oldukça iyiyimdir. Ama artık hava çok karardı.
Peki, denizci gibi görünen şu yıldızları takip ediyoruz. O zaman kamp şu tarafta kalıyor. Benim Lolo Fufu yüzüğümden bile parlak olan şu yıldızı takip ederim.
Layla'nın doğada ne yapması gerektiğini öğrenmesi için modanın faydası olacağını kim bilebilirdi?
Demek siz bayanlar döndünüz. Layla'nın bugünkü yavru kurt kurslarından hiçbirini tamamlayamadığını düşünürsek yolu bulmanıza çok şaşırdım. İncili kızı gördünüz mü?
Hayır, sadece ucuz parmesanolar giyen bir kadın gördük.
O da ne?
Rozetlerimi çok seviyorum ama arkadaşlarımı çok daha fazla.
Eğer Layla yavru kurt olmayacaksa biz de yavru kurt olmak istemiyoruz.
Eğer Layla rozet almak istiyorsa katıldığı kursları tamamlamak zorunda.
Ama Layla her konuda en az bizim kadar iyi olduğunu kanıtladı. Kaybolduğumuzda Layla yıldızları takip ederek bizi kampa getirdi.
Ve o bizi bir dağ aslanından kurtardı. Sarmaşıklardan bir halat yaptı ve bandajlardan da kürek yaptı.
Anladığım kadarıyla doğada hayatta kalmayı başarmışsın.
Açık hava sporlarında kendimi kanıtladım artık.
Peki yavru kurtluğa hoş geldiniz hepiniz.
Evet, başardık.
Keşke size verecek arkadaşlık rozetim olsaydı. Bunu hak ettiniz.
İyi bir yavru kurt her zaman hazırlıklıdır. Kendi rozetini kendi yapar.
Bu onları almak için uğraşacağımıza kendimiz yapabilirdik demek mi oluyor yani?
Evet ama bunun nesi eğlenceli olurdu ki? En üst düzey arkadaşlık rozetleri.
Artık yavru kurt olduğuma göre yeni üniformamla hangi ayakkabıları giyeceğime karar vermem gerekiyor.
Ve sonra ben de dedim ki ben incili kızım ve herkes bağırmaya başladı.
Sanırım tüm yavru kurtların öcünü alma zamanı geldi.
Şunu asla unutmayın. Yanında fazladan beyaz tül olması her zaman işe yarar.
Oo, Tori!
Bu en iyi çalışmalarımdan biri oldu.